E-Hayat'ın hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben Enes.
Ben de Hamza. Şimdi sırada Suudi Arabistan var. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad.
Yüz ölçümü 2 milyon kilometre karenin üstündedir. Nüfusu 37 milyondur.
Para birimi Suudi Arabistan riyalidir.
Ana dili Arapçadır.
Suudi Arabistan'ın tamamı Asya kıtasında bulunmaktadır. İklimleri şu şekildedir.
İklimleri şu şekildedir ve çöl iklimine sahiptir.
Yarı kurak. Suudi Arabistan'ın geçim kaynakları şu şekildedir.
Petrol işçiliği ve tarım. Doğal kaynakları şunlardır:
Altın, gümüş, bakır, çinko.
Boksit, manyezit, fosfat.
Sınır komşuları şunlardır.
Ürdün,
Irak, Yemen,
Kuveyt, Umman,
Birleşik Arap Emirlikleri,
Katar.
Bahreyn,
Suudi Arabistan deniz komşuları Mısır ve Eritre.
İran, Sudan
Suudi Arabistan'ın en turistik 3 yeri şu şekildedir.
Mekke, Medine ve Kabe'dir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.